Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Gaziantep yöresine ait bu tarif Ramazan aylarında bol bol yapılır ve Ramazan simidi olarak da adlandırılır. Diğer bir adı da kahka olan bu tarifimin yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Öncelikle mayamızı fermente etmekle başlıyoruz. Ilıtmış olduğum 2 su bardağı sütümü yoğurma kabına alıyorum. Yine aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı ılık suyumu da ekliyorum. Ben bu tarifim için 1 çay bardağı toz şeker kullandım. Toz şekerimi de ilave ettikten sonra 1 paket instant mayamı da ilave ediyorum. Siz dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şekerimin ve sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Erimesini sağlıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin ağzını kapatıp şöyle bir 10-15 dakika mayamın fermente olması için bekletiyorum. Suyumuzun ve sütümüzün ılık olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Evet, 10-15 dakikanın sonunda mayam fermente oldu. Malzemelerin üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı mahlebimi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Sarısını üzeri için ayırdım. 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine unumu ilave ederek güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için 7,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum, toparladım. İçerisindeki malzemelerden dolayı çok yapışkan bir hamur arkadaşlar. Hamurun elinizi çabuk bırakması için böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağdan yardım alabilirsiniz. Hamur daha çabuk toparlanır ve elinize yapışmaz. Güzelce yoğurmuş olduğum hamurumun kıvamını şu şekilde göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğum hamurumun üzerine kapatıp yarım saat 40 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Görüyorsunuz, iki katı büyüklüğüne çıktı. Mayalanmış olan hamurumu şöyle bir toparlıyorum. İçerisinde maya kokusu kalmaması için. Güzelce toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum.
Hamurumu silindir haline getirip iki eşit parçaya bölmeye dikkat ediyorum. Bu hamurumuzdan toplamda 16 ya da 18 adet beze oluşturacağım. Hamurumun yapışmaması için şöyle çok az bir şekilde undan yardım alıyorum. Silindir haline getirmiş olduğum hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Tekrardan bölmüş olduğum hamurumun yarısını ince bir silindir haline getirip göz kararı parçalara bölüp şöyle cevizden bir tık büyük olacak şekilde bezeler oluşturuyorum. Diğer hamurumu da aynı şekilde bezeleme işlemine devam edeceğim. Cevizden bir tık büyük bezeler yapmamız yeterli olacak arkadaşlar. Daha fazla büyük olmasın. Gerçekten çok güzel kabaran harika bir tarif olduğu için bu şekilde yumurta büyüklüğünde bezeler yapmanız kafi. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde bezeleme işlemine devam ediyorum. Yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan şekillendirme işlemine geçiyorum. Bu şekilde bezemi aldım. Yine silindir haline getirdim. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi şekillendirip tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli, harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken kahkalarımı yapmaya devam ediyorum. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli. Yapması da çok zevkli arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kahkalarımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde şekillendirdim. Görmüş olduğunuz gibi tepsime yerleştirdim. Üzerini kapatıyorum. Şöyle 15-20 dakika tepsi mayası alması için bekletiyorum. Tepsi mayası almış olan kahkalarımın üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısını şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar da sütle incelttim. Güzelce çırpıp çöreklerimin üzerine bu şekilde sürüyorum. Ben sadece süt, yumurta ve sıvı yağ kullandım. Daha koyu renkli olmasını isterseniz üzerine şöyle birkaç damla pekmez damlatabilirsiniz. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede açtım, hazırladım. Kahkalarımın üzeri için beyaz susam kullandım. Yumurta sarısını her tarafına sürmüş olduğum kahkalarımı beyaz susamla süsleyip fırınıma gönderiyorum. Görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla, yumuşacık dokusuyla gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüme mutlaka dönüş yapıyorum. Malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, kahkalarım pişti. İlk sıcaklığı geçti. Şu şekilde size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi harika bir tarif oldu. Siz kahkalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.